Evet değerli dostlar, hepiniz yeni kanalımız Kazandıran Tahminlere hoş geldiniz. Ee, İddaa Fakültesi olarak biliyorsunuz zaten bizi tanıyorsunuz YouTube'dan. Ee, buradan da e, farklı içerikler, yani daha değişik tercihleri sizlerle paylaşacağız. O yüzden kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Onu altını çizeyim. Ee, çok güzel değişik e, stillerle geleceğiz karşınıza burada. Sezon sonuna kadar olsun. Sezon bittikten sonra yine aynı şekilde öyle devam edeceğiz. Ee, burada bugünkü yapacağımız şeyi söyleyeyim sizlere. yedi tane kupa maçını değerlendireceğiz. Dünya genelinde biliyorsunuz işte e, İsviçre'de olsun, e, Hollanda'da olsun birçok kupa maçı var. Bizim ligimizde olsun. Onları sizlere aktaracağız. E, değerlendirmek isterseniz e, bunların arasından sizler kendiniz seçip kupon yapabilirsiniz. Ya da hemen açıklama kısmındaki bulunan Telegram grubumuza gelip oradaki bizim vereceğimiz kupondan faydalanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. E, hep birlikte büyümek dileğiyle, yani bu kanalımızda da hep birlikte büyümek dileğiyle. Bu kanalımızın içeriği biraz daha farklı olacak. Spor Toto'yu buradan paylaşacağız. Bu tarz kupa maçlarını buradan paylaşacağız. Yeri geldiğinde Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi'ni buradan vereceğiz. Ayrıcalıklı kuponlar vereceğiz bu kanalımıza. Değerlendirmek isteyenler de kanalımıza abone olurlarsa bundan faydalanabilirler değerli dostlar. Ee, çok fazla uzatmadan e, hemen ilk maçımıza geçelim. Kasımpaşa ile Gaziantep'in karşılaşması vardı. Ben güzel bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle de yani ligde biraz daha konumu rahat olan ekipler. E, Kasımpaşa da son dönemlerde çok formda. Trabzonspor'a bir sıfır mağlup oldu. Antep kendi evinde Sivas'a çok güzel bir üstünlük kurarak galip geldi. Bu maç üzerinde bir elli sekiz oranı vardı. Değerli bir oran bence. Karşı gol varını alabiliriz dostlar. Bir sonraki maçımız Karagümrük'le Konya karşılaşması. Yani burada şöyle bir şey söyleyeceğim dostlar. <clears throat> E, iki takımın da hani Konya'nın biliyorsunuz hedefi var. Şampiyonluğa gidiyor diyelim. Hedefi var. E, Trabzon'da çok arasında en yakın arası olan takım. E, Karagümrük'te ise hocası geldikten sonra, yeni hocası geldikten sonra biraz daha toparlanmak istiyorlar. Son maçlarında bir galibiyet aldılar. E, yani bu maç üzerinde ben şunu söyleyeceğim. Enteresan da bir oranım var bu maç üzerinde. Onu da söyleyeceğim sizlere. Toplam gol sayısı iki üç gol olarak aldım değerli dostlar. E, yani aslında maçın iki bir biteceğini düşünüyorum. Yani deplasmanın Konya'nın iki bir kazanacağını düşünüyorum. Konya'yı biliyorsunuz bu kupanın geçmişte sahibi olmuş ekiplerden bir tanesi ve her sene de önem veriyorlar, değer veriyorlar. E, ki onun içinde yeterli şekilde kadrosu olduğunu düşünüyorum ben. Hani lig olmasa da bu sezon belki kupaya daha çok şey yaparlardı ama e, bu maç üzerinde şunu söyleyeceğim. Deplasman iki bir kazanacağını düşünüyorum. Ana tercih olarak en yüksek orandan skorum iki bir olduğu için biraz da fazla güvendiğim için iki bire e, iki üç golü değerlendirdim. Toplam gol sayısı iki üç golü değerlendirdim ana tercih olarak. Ve sürpriz bahis olarak da, yani sürpriz tercih olarak da yirmi altı orandan e, ilk yarı bir maç sonucu iki, yani birden ikiyi değerlendirebilirsiniz. E, buna da yirmi altı orandan bir on lira yirmi lira ne isterseniz onu atabilirsiniz değerli dostlar diyeyim.
Bir sonraki maçımız Fenerbahçe ile Kayserispor karşılaşması. Kayseri kendi evinde kazandı hafta sonunda. Fenerbahçe kendi evinde kaybetti Başakşehir'i. Burada şunu söyleyeceğim dostlar. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum. iki buçuk üstünün oranı bir kırk altı idi. Ben iki iki gibi böyle iki bir, iki iki, üç bir gibi bir skor bekliyorum. Yani böyle bol gollü bir maç bekliyorum. Onu söyleyeyim. Kayseri'den de şey bekliyorum. Bir <clears throat> cevap bekliyorum Fenerbahçe'ye karşı gol olarak. iki buçuk üstünün oranı bir kırk altı idi. İlk yarı bir buçuk üstünün oranı da iki sıfır dörttü. Değerlendirmek isteyenler bunlardan birer tanesini tercih edebilirler. Tabii ana tercihimiz iki buçuk üstü. İlk yarı bir buçuk üstü biraz daha zorlar bizi ama ben geleceğini düşünüyorum. Neden gelmesin diyorum. Bir sonraki maçımız Inter'le Roma karşılaşması İtalya Ligi'nden <clears throat> bizim kupamızı bitirdikten sonra salı gününde Inter Roma karşılaşması. Yani Roma'nın ben iki fark yemeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Deplasman sıfır beş üstünü alırdım ama maç sıfır sıfırda bitebilir. Onu söyleyeyim dostlar. Ee, ben Roma'nın iki fark yemeyeceğini düşünüyorum. Zaten gol atarsa da hani iki fark yemez herhalde diye düşündüğüm için şöyle bir şey yaptım. E, handikap iki. Yani iki handikaptan ikiye aldım. E, deplasman iki fark yemez. bir otuz yedi orandan bunu değerlendirdim. Deplasman sıfır beş üstün oranı da aynıydı. Monaco ile Amiens karşılaşması vardı. Yani burada şunu söyleyeceğim. Burada da deplasman iki fark yemezi değerlendireceğim. Hani ne olur ne olmaz. Tamam, çok hemen direkt alınır kupona koyulur bir maç değil. Onu söyleyeyim. Monaco'nun sağ solu belli olmaz. Ama yani enteresan oranlar açmışlardı. Biraz huylandım. Bir de böyle maçlarda genelde sürpriz çok çıkıyor ya. O yüzden hani deplasman sıfır beş üstünün bir yetmiş bir oranı vardı. Almak isterseniz bir yetmiş bir oranı vardı bunun. Yani şöyle söyleyeyim, K G'nin bir doksan yedi bin oranı vardı. Deplasman sıfır beş üstünün bir yetmiş bir oranı vardı. Önceden hangi takım gol atar diye bahis vardı yasal iddiada. Artık yok. Şimdi mantıken şöyle çıkartıyorum ortaya. Ev sahibine demek ki açmış olsaydı onu bir yirmi iki, bir yirmi üçten açacaktı Monaco'nun. Bence çok yüksek bir oran. E, deplasman sıfır beş üstünü değerlendirmek isteyenler alabilirler. Bir de handikap ikiden iki, yani e, deplasman ekibi iki fark yemezi değerlendirebilirsiniz. Hani bunu tamamen sürpriz bir tercih olarak koyalım köşeye. Bizi zorlayacaktır çünkü riskli bir tercih diyelim daha doğrusu. E, ama ben deplasmanın iki fark yemeyeceğini düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Hollanda Ligi'nden P S V ile Breda karşılaşması vardı. Ee, hani üç buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. Oran olarak o vardı. iki buçuk üstü olacağına eminim. Yani öyle düşün. Eminim demeyeyim mi? Banko diye bir şey yok ama e, P S V genelde yatırmayı sever ama insanlara bu maç üzerinde ben böyle iki bir, üç bir gibi skor bekliyorum. Deplasmandan gol beklediğim için ben karşı gol varını alacağım iki sıfır altıdan. Onu söyleyeyim dostlar. Ee, dileyenler de üç buçuk üstünü alabilirler. Gollü bir maç bekliyorum yani, onu söyleyeyim. Yverdon'la Lausanne karşılaşması vardı. Lausanne karşılaşması vardı İsviçre Ligi'nden. Hafta sonunda yine bize kazandıran deplasman ekibi bu hafta da kazandıracağını düşünüyorum. Karşı gol varın oranı bir kırk altı idi. Bu maçın da K G olacağını düşünüyorum dostlar. Değerli dostlar, sekiz Şubat Salı gününün kupa maçlarını burada verdik, sizlere paylaştık. yedi tane tercihini verdik.
Bunlarla ilgili kuponumuzu açıklama kısmındaki Telegram gruptan, Telegram grup linkimize gelip faydalanabilirsiniz. Oradan paylaşacağız. Telegram grubumuzdan vereceğiz kuponumuzu. Onu da kaçırmamak için hemen açıklama kısmında linki bulunmakta olan Telegram grubumuza katılmayı unutmayın e, diyelim. sekiz Şubat Salı gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Elinizden geldiği kadar da yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. O da yarın efsane bir bülten var. Onu da buradan yine paylaşacağız. Allah'a emanet olun.